Regülatör bağlantılarında kesinlikle teflon ve benzeri malzeme kullanılmamalıdır. Regülatör bağlantılarında kesinlikle teflon ve benzeri malzeme kullanılmamalıdır. Regülatör bağlanırken, gaz kaçağı olmaması adına, Air Liquide'den temin edebileceğiniz konik conta, contanın sivri kısmı içeriye bakacak şekilde yerleştirilmelidir. Bağlantı el ile yapılıp son aşamaya gelindiğinde, gaz kaçağı olmaması adına anahtar ile de yarım tur sıkılır. Kırmızı mandal kaldırılarak vana açılır, geri itilerek vana kapatılır. Kaçak önleme spreyi, köpüklü su ve benzeri kullanılarak bağlantı noktaları kontrol edilir. Baloncuk oluşumu gözlemlenirse kaçak var demektir. Bağlantı tekrar kontrol edilmelidir.